Bu elbisemiz aslında hatırlayanlar vardır. Üzerinde birkaç oynama yapıldı. Yine hafif kalıbımız daraltıldı. Boyumuz isteğinize göre midi boy halinde olarak stoklarımızda olacak. İki yanımız cep detaylı, full esnek pamuklu kumaş dokusuyla kollarımız çok rahat. Satın aldığınızda içinde pamuklu bir atletiyle birlikte gelecek. Dilerseniz bu şekilde, dilerseniz kayık yaka şeklinde de kullanabilirsiniz. Tercih sizin, inanılmaz rahat bir elbise. Yine şöyle boyunu göstermeye çalışıyorum. Yan taraflarımızda küçük yırtmaç detaylarımız var. Her bedene uygun. Üzerindeki S beden XL bedene kadardır. XL bedenimizi çok rahatlıkla 46 hatta 48 bedenlerimiz tereddüt etmeden sipariş oluşturabilirsiniz. Bir de şöyle arkadan duruşunu gösterelim size. İnanılmaz rahat, kurtarıcı, altına bir spor ayakkabı. Yine sandaletlerimizle giyip çıkacağımız rahatlıkla fiyatı kalitesine göre çok çok iyi bir elbise. Midi boy olarak stoklarımızda kaçırmayın diyorum bu elbisemizi tek rengiyle web sitemize.